Efendim başınız sağ olsun. Nasıl gerçekleşmiş?
Abi hiç gerek yok. Hiçbir şey bilmiyorum. Ay boş geçer misin? Ne olur ya.
Neden olmuş olabilir böyle bir şey? Siz tanıyor musunuz? En azından sebebine ilişkin bir şey söyleyebilir misiniz?
Ay şu anda çok saçma bir şey yapıyorsun.
Hiç tanıyan yok. Siz tanıyor musunuz kendisini?
Saçma bir şey yapıyorsun.
Neden?
Meslektaşınım ve saçma bir şey yapıyorsun diyorum sana şu anda.
Meslektaş mı?
Porno yapıyorsun şu anda. Pornoculuk yapıyorsun.
Öyle mi?
Evet, pornocusun şu anda.
Akpınar.
Ya git şuradan be.
Efendim ehliyetiniz mi yok?
Yaz İstanbul belgesi.
Yok kardeşim.
Niye yola çıktınız?
Bir hata yaptı da.
Aha, ama bir ölümlü kazaya sebep olsanız ne olacak?
340
Allah göstermez.
900 340 900.
Bir daha çıkacak mısınız?
Bolu sınıfı mı?
Çıkarmıyor, aptal mıyım ya?
Bir daha çıkmayacaksınız değil mi?
Niye öyle?
76 yılında aldık.
Araç kimin?
Arkadaşım.
48'e 5'ten içerideymiş ama günü doldu mu abla, ona bakabiliyor musun?
Ne ceza alacağınızı biliyor musunuz?
Bilmiyor kardeşim.
Hı hı. Bize sinirleniyorsunuz ama ehliyeti olmayan sizsiniz efendim.
20 yazsana 20.
Tamam da ya sen sana ne ya?
Tamam.
Can güvenliği için.